Emeklinin Sesi kanalına hoş geldiniz. Emekli haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoya başlamadan önce sizce emekli maaşı en az ne kadar olmalı?
Hayat pahalılığı kaynaklı her türlü sıkıntının farkındayız. Buna çözüm bulmak için başarılı bir ekonomik program uyguluyoruz. Biz hükümet olarak her alanda olduğu gibi ekonomide de ne yaptığımızı ve nasıl netice alacağımızı gayet iyi biliyoruz.
Temmuz ayı yaklaştıkça milyonlarca emeklinin gözü kulağı maaşlara yapılacak zamlarda. Özellikle en düşük emekli maaşlarının ne kadar artacağı kamuoyunun ve emeklilerin en çok merak ettiği konular arasında yer alıyor. Şu an itibariyle en düşük emekli maaşı 14.469 Türk Lirası seviyesinde bulunuyor. Önceki dönemlerde hükümet zamları yalnızca kök maaş üzerinden yapmış, bu nedenle taban maaşta bir artış yaşanmamıştı. Ancak Ocak 2025'te yapılan uygulamada olduğu gibi eğer Temmuz ayında da taban maaşa enflasyon oranında bir güncelleme yapılırsa en düşük emekli maaşının 17.000 lirayı aşması bekleniyor. Bu noktada dikkat çeken bir diğer grup ise memur emeklileri. Hali hazırda en düşük memur emeklisi maaşı 19.616 Türk Lirası seviyesinde. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından açıklanacak son enflasyon verileriyle birlikte 6 aylık enflasyon farkı netleşecek ve bu fark zam oranlarına doğrudan yansıtılacak. Eğer TÜİK'in açıkladığı verilere göre yıllık enflasyon %17 civarında gerçekleşirse memur emeklilerinin maaşı da en az 22.950 Türk Lirasına kadar yükselecek. Bu da yaklaşık 3.300 liralık bir artış anlamına geliyor. Temmuz zammı konusunda en önemli belirleyici faktör ise Haziran ayı enflasyon verisi olacak. Şu ana kadar açıklanan verilere göre Mayıs ayında TÜFE %1,53 oranında artış gösterdi. Bu oran piyasa beklentisi olan %2,10'un oldukça altında kalarak sürpriz yaptı. Bu gelişmeyle birlikte toplam 6 aylık enflasyon oranı da şekillenmeye başladı. Haziran ayında enflasyonun %1, %1,5 ya da %2 seviyesinde gerçekleşmesi durumunda maaş zammı oranları da buna göre farklılık gösterecek. Olası senaryolara göre zam oranları şu şekilde öngörülüyor. Haziran enflasyonu %1 olursa SSK ve Bağ-Kur emeklileri için zam oranı %16,24, memur ve memur emeklileri için zam oranı %15,14, Haziran enflasyonu %1,5 olursa SSK ve Bağ-Kur emeklileri için zam oranı %16,81, memur ve memur emeklileri için zam oranı %15,71, Haziran enflasyonu %2 olursa SSK ve Bağ-Kur emeklileri için zam oranı %17,40, memur ve memur emeklileri için zam oranı %16,28.
Bu zam oranlarına ek olarak hükümetin seyyanen zam yapıp yapmayacağı ise şu anda belirsizliğini koruyor. Emekli kesimi özellikle hayat pahalılığı ve temel ihtiyaçlara gelen zamlar nedeniyle maaşların yetersiz kaldığını belirterek enflasyon farkına ek olarak bir refah payı ya da seyyanen artış yapılması talebinde bulunuyor. Özetle Temmuz ayında açıklanacak enflasyon verileri ve hükümetin atacağı adımlar milyonlarca emekli için büyük önem taşıyor. Emekliler enflasyon karşısında alım güçlerinin korunmasını ve maaşlarının insanca yaşanabilecek seviyelere yükseltilmesini bekliyor. Gelişmeler yakından takip ediliyor ve nihai tablo TÜİK'in Haziran ayı enflasyon verisini açıklamasıyla birlikte netlik kazanacak. TÜİK'in ilk 5 aylık verilerine göre memurlar en az %14, emekliler ise %16'yı aşan oranlarda zam alabilecek. Ocak-Mayıs dönemine ilişkin TÜİK verilerine göre kümülatif enflasyon %15,09 olarak açıklandı.
Bizi desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Emekli haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.